Evet.
İsterse Osmanlı tokadı da yapıştırabilirler.
Halk umurumda değil diyorsun yani.
Hayır. Onların takdiri ama şuradan çıkarsam da güzel bir hayatım var diyorum.
Tamam.
Keyifli yani.
Kapıyı dışarıdan örter misin?
Keyfim yerinde.
Hı hı.
Senin için gitmek çok acı bir şey olabilir.
Tamam. Keyif kaçırmaya.
Benim için değil yani.
Evet, benim için bu çocuk için gitmek inanılmaz üzücü olur.
Günlerdir konuştuğumuz her şeyi çürüttün Aybüke.
Yani
Kahrımdan ölürüm, kanser olurum ben dışarı çıkarsam.
benim için değil.
Evet, evet.
Bizim için ya.
Kimin ne yaptığı belli.
Beraber potaya çıkalım. İnşallah sen kalırsın.
İnşallah Pınar. Senle bak, senle burada benim nihai istediğim
İnşallah sen kalırsın.
Ne kadar egolu bir insan olduğunu görebiliyorsun.
şeylerden biri. Senle ben potaya çıkayım. Çok istiyorum.
Gözlük de yakışmamış bu arada.
Ben gitmek için vallahi gönüllüyüm.
Vallahi ben seninle potaya çıkmak istiyorum. Bu kadar. Bak sen diyorsun ya ben bir aydır buradayım. Ben bak 2 haftadır buradayım.
Sen şu an potada...
Ben demiyorum bunu. Sen söylüyorsun.
Bak sen diyorsun ya biz benim
Sen söylüyorsun.
Bir dakika bırak.
param benim param bilmem ne diyorsun ya.
Ben böyle bir şey demedim.
Bak benim param bizim paramızla diyorsun ya.
Demedim. Demedim.
Bak iki haftada olmadı.
Bizim. Bizim.
Ben seninle potaya çıkmak istiyorum.
Küçük canım benim.
İnşallah.
Biz böyle şeylerin peşinde değiliz.
Önce bir büyü de gel. Önce bir büyü gel, sonra Pınar'la çıkartırız seni, tamam mı? Sen bir biraz büyü, seni Pınar'la çıkartırız.
Evet. Çoluk çocukla
Hadi bak.
Benim
uğraşmayalım ya.
Hadi bak.
varlığım karakter, anladın mı?
Hadi bakayım.
Aha. Öyle.
Hadi bakayım. Çok karakter sergiledin.
Evet. Görürüz. Evet.
Ay niye sen böyle çirkefe bağladın be?
Mest olduk. Bak mest oldu bak.
Kim çirkefe bağlı?
Bir dakika, bireysel olacağım deyince niye çirkefe bağladın?
Mest oldu. Kıvır
Niye
Oho!
çevir. Çevir.
çirkefe bağlıyorsun?
Asena'yı tanıyor musun sen?
Aybüke, Aybüke. Hakikaten o bir gruptan birisin sen.
Sen niye çirkefe bağladın?
Vallahi gerçekten.
Sen
Sen tamamen
Ben
öbür grubun
öbür gruptan biri.
bireyselim.
klanısın.
Ben bireyselim.
Klonlamışlar. Klan diyorum.
Sen şu an
Klon, klon.
Evet.
çirkefe bağlıyorsun.
Klonlayıp klonlayıp gönderiyorlar size.
Hadi bacım, size göre bizim gibi güzel insanlar çirkef oluyorlar.
Nanoteknoloji.
Nanoteknoloji doğru.
Sen şu an çirkefe bağladın ya.
Senin yüreğin kirli.
Aybüke, Aybüke.
Göremiyorsun. Bak daha fazla konuşmanın bir
Aybüke.
Ne?
anlamı yok. Git öbür grupla
Klonlanıp klonlanıp gönderiyorlar bize size.
Ya ben bireyselim diye hiç öyle bir şey yok yani.
Aybüke.
Sen bireysel ol.
Burada paranın P'si edilmiyor.
Sen paranın lafını yaptın.
yaptın.
Aa.
Evet.
Elinde bizim fincanımızla bizi çekiştiremezsin arkadaşım.
Nereden senin? Nereden senin ya?
Bunların parası
Bir
Bizim.
bizim, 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 bizim,
aydır buradasın. Bir aydır
Sinirlendi,
bizim.
buradasın. Bir
Evet, evet,
sinirlendi.
aydır buradasın.
Sinirlen, sinirlen.
bizim, evet, evet,
Bir aydır. Pınar senle potaya çıkalım bekliyorum.
Sinirlen biraz daha. Biraz daha sinirlen. Sen kimsin Pınar'la potaya çıkacaksın? Hadi bakayım.
Bakalım. Bakalım göreceğiz.
Öptüm.
Bizim bizim diyor ya.
Öptüm.
Ay senin bizim.
Karda yürüme, düşersin.
Bizim.
Yerler kaygan zemin.
Sen de yavaş yerler yaş. Bana inciden duyduğun şeylerle bana gelme yani.
Öpüyorum. Bana. Bak bence var ya, bu programa senin gibilerinin gelmesi tehlikeli.
Çirkefe bağladın. Şu an bir şey söyleyeceğim. Şu an sen çirkefe bağladın.
Nedeni ne biliyor musun? Çünkü kendini iyi ifade edemeden, kendi karakterini oluşturamadan böyle yerlere gelme bacım.
Sen
Her taraf kamera dolu kızım.
şu an çirkefe bağladın.
Her taraf kamera dolu.
Sen şu an çirkefe bağladın.
Senin gibilere çirkefim.
Sen burada son şeylerini, sen son şeylerini eşeliyorsun. Son şeylerini eşeliyorsun.
Yanları izlemiştin ya Pınar.
Son şeylerini.
Hadi görüşürüz hadi.
Orangutan gibi tavırlar sergileme.
Hadi canım öptüm. Bay bay.
Ay ya, ooo.
Tam çirkef çıktı ya.
Kafaya dikkat.
Vallahi.
Hayır. Diyorum ya beni halk bana diyor.
Patavatsızlık değil ki arkadaşın yaptı.
Sen bana biraz akışkan yapayım kendime.
Tam çirkef çıktı vallahi.
Akışkan yiyebilirim.
<laughs> Çok eğlendim.
Geldiği günden beri ne dedi? Bana ne olur bir gündür iki gündür buradasın demeyin.
Abi çok
Bana gün aşırı bir aydır buradasın diyor ya.
fazla konuşuyorsunuz. Ben ne dedim? İstemiyorum dedim. Bu kadar. Bu kadar.
Abi hepimiz dedik laf mı anlıyor Serkan?
Tamam işte gitti bak. Böyle ya. Fazla sen.
Of.
Ne kadar açıklarsak açıklayalım o istediği gibi yansıtmaya çalışıyor.
Abi işte.
Ama gerçekten doğru söyledin, tamamen o bir grup gibi.
Tabii canım.
Bak nasıl kıvırıyor.
Aynı ya.
Olmuş.
Nasıl kıvırıyor.
Aynı aynı. Kafa, kelimeler, cümleler bile böyle kodlanmış gelmiş.
Her frekans kendine yakından gider abi, bu kadar.
Yani kodlanmış sanki bir o kelimeleri hafızasına yüklemişler.
Laf almaya çalışıyor. Bir de şey çekmeye çalışıyor. Lafı çekmeye çalışıyor.
Tabii tabii.
İşte biliyor çünkü şeyi biliyor.
Koltukta o şekilde oturma demişiz.
İşte biliyor, aynı Semih'in ağzı yani. Aynı.
Koltukta oturuyor. Burada oturup onu.
Neyse neyse, ay çok rahatladım ya.